Hocam, bir vitiligo hastası size geldiğinde ne mesajlar verirsiniz?
En önemli mesaj aslında şu: vitiligo bizim hastalarımızın vücudunda bir hastalığa neden olmuyor. En büyük sıkıntısı bizim vitiligo hastalarımızın aslında toplumsal damgalanma. Bu çocuklar, özellikle çocuklar ve erişkinler de elbette, toplumdaki karşılaştıkları insanların onlara bakışları, bazen verdikleri ani reaksiyonlar, onlardan uzak durmaya çalışması, tokalaşmaması nedeniyle kendilerini kötü hissediyorlar ve toplumsal olarak sosyal ortamlara girmekten çekiniyorlar. Ve bu damgalanma bu kişilerin gerçekten özgüvenini dahi etkileyebiliyor. Özellikle kadınlara söylemek istediğim şey şu olur: vitiligoyla da çok güzelsiniz ve bu sizin genel sağlığınızı bozmuyor. Bu çok önemli. Burada önemli noktalardan birisi özellikle çocuk hastalarımızdaki özellikle de annelerin tepkileri. Çünkü birçok hastamda gördüğüm aslında çocuk bunu kabullenmiş ve çok takmıyor. Okuldaki arkadaşlarının reaksiyonlarını aslında daha kolay bir şekilde tolere ediyor ama anne babalar burada olura çocuğum bundan rahatsızlık duyar diye doktor doktor o kadar çok gezdiriyor ve o kadar çok üstüne düşüyorlar ki çocukların kafasına bunun çok önemli bir hastalık olduğu mesajını bir şekilde kazıyorlar. Dolayısıyla da bunu sonrasında bu kişiler atamayabiliyor. O yüzden önce anne babaların vitiligoyla da çocuklarının çok güzel çocuklar olduğunu bilip onları damgalamamaya öncelikle onların dikkat etmesi herhalde en önemli mesaj. Toplumda vitiligo hastalarının çeşitli tabii toplulukları da var bu hastalıkların diğer hastalıklarda olduğu gibi. Burada çok suistimal edildikleri. O kadar çok hastada ben size bir krem yaptım, işte bir şeyin otunu gönderiyorum, immünoterapi yapıyorum şeklinde ciddi anlamda suistimal ediliyorlar. Bir kısmı maddi olarak da suistimal ediliyor. Bir kısmı da daha çok toplumda ilgi çekmek amacıyla da yapılabiliyor. Dolayısıyla tıbbi kremleri çeşitli formlara sokanlardan tutun da çok uyduruk şeyler yapan çok sayıda insan var. O yüzden lütfen vitiligo ile ilgili bir tedavi talepleri varsa öncelikle hekime müracaat en temel yaklaşım olmalı.